Merhabalar arkadaşlar, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında but tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncesinde sosunu hazırlayacağım. Derin bir borcamımın içerisine 3 yemek kaşığı kadar yoğurdumu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. 2 diş sarımsağımı ve 4 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve baharatlar olarak tuz, toz biber, pul biber, karabiber ve kekik kullanıyorum. Ben hepsinden birer tatlı kaşığı kadar kullandım. Siz baharatları zevkinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Güzelce sosumu karıştırıyorum. Bu kadar kafi. Şimdi şu şekilde kesip hazırlamış olduğum butlarım var. Sosları aralarına iyice girsin diye. Hatta şu şekilde bırakayım. Görmüş olduğunuz gibi. 5 tane butum var. Bir tane de ufak bagetim var arkadaşlar. Şu şekilde butlarımı güzelce sosuma buluyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi butlarımı sosa güzelce buladım ve şimdi sosumun içerisinde butlarımı yaklaşık 1-2 saat kadar dinlendireceğim. Eğer vaktiniz yoksa direkt yapabilirsiniz ama dinlendirdiğiniz zaman daha lezzetli oluyor. Şimdi butlarımı en az 2 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Butlarımı yaklaşık 2,5 saat kadar dinlenmeye bıraktım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine butlarımı güzelce diziyorum. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Kalan soslarımı da şu şekilde üzerlerine güzelce yayıyorum.
Ve 200 derecelik ısıtılmış fırında 40-45 dakika kadar butlarımı pişmeye bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi butlarımı fırından çıkardım. Toplamda 20-25 dakika kadar 200 derecede pişmesi yeterli oldu. Hatta şöyle bir adet alıp da yakından da size göstermek istiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi etlerimiz çok güzel pişti. Çatalımız rahatlıkla giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum but tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.